Herkese merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle 15 Haziran 1 Temmuz arası aşk ilişki tarot açılımımızla birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. Şimdiden güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bakalım sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım 15 Haziran 1 Temmuz arasında aşk ilişki hayatlarında neler yaşayacaklar? Eksler geri dönecek mi? Evet. İlişkisinde sorun yaşayanlar bu sorunları aşabilecekler mi? Bakalım. Ve yalnızlar aşkı bulabilecekler mi? Evet. 15 Haziran 1 Temmuz İkizler Burcu arkadaşlarım aşk ilişki hayatlarında neler yaşayacaklar? Ayın 15 itibariyle bakmaya başlayalım. Evet, bir kalp kırıklığı, belki de bir üçüncü kişinin etkisi, yani yaşayabileceğiniz bir gün olabilir. Yani ayın 15'i. Ve bununla ilgili bir ayrılık haberi ya da bir haber alabilirsiniz. Ama aynı zamanda bu çok şanslı bir günden de bahsedebilir. Yani 16. gün alacağınız güzel bir haber, şanslı aşk, ilişki hayatında güzel haberler, böyle istediğiniz ne varsa onun güzel haberlerini alabileceğiniz bir günden bahsediyor. Ve 18. gün, pardon 17. gün. Dünya kartı. Bu alacağınız haberle beraber arkadaşlarım belki de kaderi değiştirme isteğinde bulunabilir içsel olarak ve sonrasında dünyaların sizin olabileceği bir günden bahsedebiliyoruz. Güzel bir evlilik istiyorsanız buna sahip olabilirsiniz. Güzel bir yuva istiyorsanız buna sahip olabilirsiniz. Yani ne istiyorsanız dünyalar kadar mutluluktan bahseder bu kart. Evet, 18. gün belki de bazılarınız arkadaşlarım çok istediğiniz neyse, yani şöyle söyleyeyim, mutluluk, güzel, huzur, mutlu, çocuk istiyorsanız, çocuk bekliyorsanız bazılarınız onun haberini alabilirsiniz. Ya da çok böyle hayatınızda ev, araba, böyle pahalı, sizin için çok böyle anlamlı olan bir şeye sahip olacağınız anlamına gelir. Evet, 18. gün. 19. gün şu durum neyse bu kalp kırıklığı yüzünden bir yoksunluk hissedebilirsiniz. Belki de bu arkadaşlarım bir ayrılık olabilir, bir kalp kırıklığı olabilir, bir üzüntü olabilir. Öyle düşünelim. Ve birçok kişiye karşı savaş vermek zorunda kalabilirsiniz. Bu ilişkinizle alakalı belki de ilişkinizde karışan 3. 4. ya da 5. şahıslar olabilir. Ve bunlara karşı mücadele etmek zorunda kaldığınız ortamlarda bulunabilirsiniz arkadaşlarım. 20. gün. 21. gün bu kişiler belki de şöyle de söyleyebilirim. Geçmişten getirdiğiniz belki de geçmiş aşklarınızdan biri olabilir. Ve bunun için mücadele verecek olabilirsiniz arkadaşlarım.
24. gün evet beklediniz. Belki de o kişi için çok fazla emek verdiniz. Ve bunun karşılığını alamadığınızı düşünebilirsiniz. Belki de bazılarınız çocukluk aşklarıyla alakalı böyle düşünüyor olabilir. Yani geçmişteki bir kişiye karşı çok fazla emek verdiniz ama emeğinizin karşılığını alamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ama kartın size şöyle bir uyarısı var arkadaşlarım. Siz evet emek verdiniz ama emek vermeye devam ederseniz bunun sonucunu alabilirsiniz der. Hani bu sizin elinizde. Eğer gerçekten istiyorsanız bu hayatınızda istediğiniz şey neyse arkadaşlarım, çok istediğiniz bir şeyse bunun için emek vermeye devam edebilirsiniz. Ki ettiğiniz zaman istediğiniz olacak. Kaçtı? 24. 25. gün evet duygular gayet güzel. Arkadaşlarla böyle arkadaş ortamında güzel kutlamalar yapabilirsiniz. Bu doğum günü olabilir. Belki böyle güzel partiler olabilir. Öyle düşünün. Artık şu 3. 4. şahıslara karşı verdiğiniz mücadeleyi açık ara kazandığınızı düşünebilirsiniz. Bu sizin düşünceniz. Çünkü görüyorsunuz düşmanlarınız hala ayakta ve dönüp kılıçlarını alabilirler. Yani evet siz belki bu savaşı kazanmış olabilirsiniz ama her an her şey değişebilir. O yüzden temkini elden bırakmamak gerekiyor. Bir yerden bir yere gidebilirsiniz. Belki de bu geçmişte yaşadığınız durumları, belki de geçmişle savaşmayı, belki de geçmiş aşklarınızı düşünmekten vazgeçip yeni bir duruma, yeni bir yere, belki de bir yerden bir yere bile taşınabilirsiniz. Uyum sağlayabilirsiniz ki ben bunu duygusal olarak algılıyorum. Belki de geçmişle artık savaşmayı bırakıp önünüze bakmayı düşünebilirsiniz arkadaşlarım. Evet, aileyle güzel bir kutlama, belki de sevdiğiniz insanla güzel bir kutlama yapabilirsiniz. Savaş kazandınız, o kişilere karşı savaşı kazanıp istediğinizi elde ettiniz. Yani güzel, huzurlu bir gün. Bakın beklediğiniz neyse, belki de güzel bir yuva kurmak istiyorsunuz. Bunun beklentisi içerisindesiniz. Kart size diyor ki savaşmaktan vazgeçmeyin, emeğinizi verin ve istediğiniz sizin olsun. Yani bu kadar basit. 22, 24, 26. gün. Ve arkadaşlarım ilişki hayatınızda yani karşınızdaki özel kişiyle duygular gayet güzel, karşılıklı güven, sevgi dolu bir ilişki, nasıl söyleyeyim, gayet uyumlu bir ilişkiden bahsedebiliriz. Ve bu ilişkiyle alakalı arkadaşlarım size yardımcı olacak olan kişiler olabilir. Bu üçüncü kişiler olabilir. Yani bu iş hayatınızda belki aracı olacaklardır. O kişiyle sizi tanıştıracaklardır. Öyle söyleyebilirim. Ya da hayatınızdaki kişiyle sorun yaşıyorsanız, bu aileden biri ise onlar size yardımcı olabilecekler. Öyle düşünün. 26. gün. 26, evet. 27. gün. Evet, biraz böyle uykusuz kalabilirsiniz. Belki bir yerden bir yere gideceğiniz için, belki de çok fazla çalıştınız, ondan bile uykusuz kalabilirsiniz.
Ya da ilişki hayatınızla alakalı emek verdiğiniz ve kararsız kaldığınız durumlar olabilir. Belki de bir ilişkiye başlayacaksınız bu tanışma aşamasında. Hani tanışayım mı, tanışmayayım mı? Böyle gidip gelebilirsiniz. Ya da iki ilişki arasında kalmış olabilirsiniz. İki kişi arasında kalmış olabilirsiniz. Yani bunun kararını vermek tabii sizin elinizde. 24, 26, 28, 28 miydi? 29, 30. Doğru mu? Ben yanlış saydım değil mi? Şimdi 18, 20, 22, 24, 26, 28, evet 30 doğru. Evet. Biz kartımız ayın 1'i. Ayın 1'inde böyle hayatla ilgili belki sorumluluklarla, belki de bu ilişkiye başlayıp başlamama konusunda böyle çok kendinize güvenemeyebilir. Belki de arkadaşlarım acabalarınız olabilir. Belki de sorumluluktan kaçabilirsiniz. İşi ciddiyete bindirmek istemeyebilirsiniz. Ya da ilişkinizde yalan, ihanet gibi bir durum olabilir. Bunun için ayrıca bir kart çekeceğim arkadaşlarım. İlişkisi olmayanlar için böyle yorumladık. İlişkisi olanlar için de arkadaşlarım bu ilişkiye çok fazla emek verdiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ki bunun artık adını koymak isteyebilirsiniz. Bununla ilgili belki bu kişi başka bir şehirde yaşıyor ve oraya gidip belki de o kişiyle alakalı çevrenize, ailenize ya da karşıdaki insanın çevresine karşı arkadaşlarım çok fazla mücadele vermiş olabilirsiniz. Ya da çok fazla istemiş olabilirsiniz. Ve sonrasında istediğinizi elde ediyorsunuz ama yine de bir acabalarınız, bir korkularınız olabiliyor. Son anda böyle ara ara yaşadığınız. Ama araya gireceklerden dolayı belki de üçüncü kişiler, yani nasıl kötü anlamda değil bu arabulucular diyelim. Onlar sayesinde bunu atlatmaya çalışabilirsiniz. Ama yine de bir böyle uykusuz, muallak, böyle gerçek olduğunu düşünmediğiniz bazı durumlar olabilir bu ilişkiyle alakalı. İlişkinizden böyle gelgitler yaşıyor olabilirsiniz ki İkizler Burcu'nun özelliğidir. Hani bir anı bir anına uymaz. Yengeç Burcu nasılsa İkizler Burcu da öyledir. Hani böyle bunu zamana bırakıp önünüzü görmeden bir karar almayın derim. Bu arada şöyle bir uyarım da yapayım. 15 Eylül'e kadar, yani eğer evlilik düşünüyorsanız ya da söz, nişan düşünüyorsanız, işi ciddiyete bindireceksiniz. Hani imzalık bir durumunuz varsa da kesinlikle birçok gezegen retroda. O yüzden kesin kararlar almayalım arkadaşlar. Evet tanışabiliriz. Evet geçmişten gelen bazı ilişkiler, ex partnerler olabilir. Bu arada onu yapmadık değil mi? Onu da hemen açılımını yapayım. Ex partnerler için de geçmişte yaşadığınız ve çok fazla emek verdiğiniz ve birçok kişiyle onun yüzünden savaş, o kişiyi böyle nasıl söyleyeyim hakkınızı iddia etmek durumunda kaldığınız durumlar olmuş olabilir. O yüzden böyle geri dönüp ciddiyeti döndürüp döndürmeme konusunda bir muallakta kalmış olabilirsiniz. Ex partner konusunda da böyle.
Evet, kılıç yedilisiyle burada anlatılmaya çalışılan durum nedir ve neyi bilmemiz gerekiyor? Bakalım, kılıç yedilisiyle burada anlatılmaya çalışılan durum nedir? Evet, yani sorumluluk almanız gerekiyor arkadaşlarım. <clears throat> Affedersiniz. Yani çok fazla sorumluluk alırsanız, yani ilişkide sizin üzerinize düşen ya da karşı tarafa düşen durum neyse ikiniz de böyle eşit şekilde sorumlulukları alırsanız gayet güzel böyle kupaları arkanıza dizip böyle kendinizden, hayatınızdan, ilişkinizden mutlu bir şekilde yaşayabilirsiniz. Her şey yolunda, her şey güzel. Evet arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Aylık yorumlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım, bugün sizlerle beraber 15 Haziran 1 Temmuz arası aşk ilişki yorumunuzu yapmak için buradayım. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Evet, devam edelim arkadaşlarım. 15 Haziran 1 Temmuz arası ex partnerler geri dönecek mi? Aşk ilişki hayatlarında sorun olanlar bu sorunları çözecekler mi? Yalnız olanlar aşklarına kavuşabilecekler mi? Bakalım 15 Haziran 1 Temmuz Terazi Burcu aşk ilişki hayatında neler yaşayacak? Ayın 15'i itibariyle başlıyoruz arkadaşlarım. Evet, beklediğiniz bir haber olabilir. Bu haber gelecek arkadaşlarım ayın 15'i itibariyle. Bakalım. Evet, dengelisiniz ayın 16'sında. Her şey yolunda aldığınız haberle beraber. Ama aldığınız bu haberin doğruluğunu biraz test edin derim. Belki de çok fazla sorumluluk almanız gereken bir durum olabilir. Ya da yalan olabilir, ihanet olabilir. Bununla ilgili bir düşünün, bir dengeyi sağlayın diyor kart size. Burada bir şeyler var. Hayatınızdaki özel kişi ateş grubu bir kişi olabilir. Yani Koç, Aslan, Yay burcundan bir kişi olabilir ve bu kişiyle ilgili yalan bir durumu duyabilirsiniz, bir haber alabilirsiniz. Yani bir dediğim gibi duyduğunuz haberin doğruluğunu bir test edin, bir araştırın derim. Evet, ya da bu kişiye karşı niyetinizin saf olup olmadığı konusunda belki de duygularınızdan emin olun. Böyle dengeyi sağlayın. Belki de bu kişinin size karşı olan duygularını bir test edin diyor kart. Ve 19. gün böyle güzel alacağınız temiz böyle aracı bir kişi güzel bir haber getirebilir arkadaşlarım. Bu para açısından olabileceği gibi duygusal anlamda sağlam bir teklif de gelinebilir. Gelebilir, böyle bir teklif de gelebilir. Ama siz bu yalan konusunda ya da bu etki neyse arkadaşlarım, yalan mı, ihanet mi, artık fazlaca yaptığınız bir fedakarlık mı? Herkes kendi hayatına göre algılasın arkadaşlarım. Çünkü ben genel bir açılım yapıyorum. Herkesin hayatını bilmeme mümkün değil zaten, bilmem. O yüzden herkes kendi hayatına göre algılasın. Kendi hayatını olumlu taraflarını algılamaya çalışsın. Olumlu da kalarak bakalım.
Evet, şunu düzeltelim. Evet, neyse bu durum, şu durum. Ondan dolayı biraz kılıcınızı çekip kendinizi koruma altına alabileceğiniz bir günden bahsedebiliriz. Yani 21. gün. 22. günde bakalım. Evet, kılıcı çektiniz artık. Belki de bu kişi kılıçlardan, yani hava grubu sizin gibi mantık yapmanız gereken bir durum olabilir. Hayatınızdaki bu kişiyle alakalı. Ve kılıcı çekip böyle mantık yapabileceğiniz bir günden bahsedilebildiği gibi belki de bir, yani kim oluyor bunlar? Sizin gibi ikizler, terazi, kova burcu bir kişiden bahsedebiliriz. Bu kişiye karşı böyle gardınızı alabilir. Belki de bu kişiyle savaş verebilirsiniz. Ya da bir sorun olan bir durumda arkadaşlarım mantık yapabilirsiniz ilişkinizde. Ya da bazılarınız için özel hayatınızdaki kişi sizi hava grubu biriyle aldatıyor olabilir. Hani kötü bir durum söylemesi benim için çok zor. Yani ama bu şeyleri söylemem gerekiyor. Yani beni de anlarsınız. Öyle bir kişinin etkisi olabilir. Yani üçüncü bir kişinin etkisi olabilir. Ama tabii bunları dinleyip de sen beni aldatıyorsun demeyin karşıdaki insana. Yani çok farklı. Belki bu kişi aileden biri bile olabilir. Ondan etkilenebiliyor, bile de bilir. Yani dediğim gibi her şeyi algılarken lütfen kendi hayatınıza göre algılayın. Ama bir yalan var bu ilişkide gibi görünüyor. Yani ha sizin tarafınızda olabilir ya da karşı tarafta olabilir. Bunu bilemiyorum tabii şu an için. Ve hayatınızdan gayet memnunsunuz. Hani sinirlendiğiniz, mantık yapmanız gereken bir durum olabilir. Belki de parayla alakalı mantık yapmanız gereken bir durum olabilir. İlişkiyle alakalı ciddiye bindirip bindirmeme konusunda böyle mantık yapmanız gereken bir durum olabilir. Ama mantığı mutlaka yapın. Mantığınıza uymayan hiçbir şeyi yapmayın arkadaşlarım. Çünkü kart size diyor ki siz mantık yaptığınız zaman istediğiniz her şeyi elde edeceksiniz. Bakın kartı, kupaları arkanıza almışsınız, önüne de oturmuşsunuz. Hayat çok güzel, mutluyum, huzurluyum diyeceksiniz. Ve alacağınız haber, bu arada bugün şanslı gününüz. Hangi gün oluyor? 22, 24, 25, 26. günü bir yerini not edin. Aşkta, sevgide, iş hayatında aklınıza ne geliyorsa çok güzel haberler alacağınız şanslı gününüz olarak bir yere not alın. Evet, artık arkadaşlarım böyle eserinize böyle gururla bakabileceğiniz bir günden bahsedebiliriz. Emekleriniz boşa çıkmadı, her şey yolunda. Aldığınız kararlar doğru ve kendinizden eminsiniz. Belki de 3 seçenek arasında kalmış da olabilirsiniz ama ben bu ilişkide istediğinizi alacağınız olarak algılıyorum. Çünkü bakın söz olabilir, nişan olabilir, düğün olabilir. Çok güzel bir günden bahsediyoruz. Her şey çok yolunda. Yani bu kişiyle alakalı mantıklı bir karar aldığınız zaman, belki de ciddi bir karar aldığınız zaman her şey yoluna girecek ve her şey güzel. Yani bu arada şöyle de bir hissiyat doğdu. Belki de bu durumda siz belki işi ciddiye bindirmek konusunda birazcık sorumluluklardan kaçıyor olabilirsiniz evlilik konusunda. Biraz böyle gelgitleriniz olabilir. Yapmazsanız, işi ciddiyete bindirir, mantık anlamında mantıklı adımlar atarsanız bu ilişki sağlam bir ilişki ve evliliğe kadar gidebilecek bir ilişkiden bahsedebiliriz.
Şimdi kaçtı? 19, 20, 21, 22, 23 müydü? Yok, 19, 18, 20, 22, 24, 26, evet. 27. gün böyle kararsızlık yaşayacağınız, böyle elinizin kolunuzun bağlı olmadığı halde hareketsizce durmanız gereken bir günden bahsediyoruz. Hemen sonrasında arkadaşlarım böyle gerçekle hayal dünyası arasında böyle bir kararsız kalacağınız bir durum olabilir. Bakalım, belki de birçok kişi bu ilişkinize karışan ikinci, üçüncü şahıslar olabilir. Ya da arkadaşlar mücadele etmeniz gereken kendi aileniz olabilir. Ya da karşı tarafın ailesi olabilir. Ya da arkadaş çevresi olabilir. Ya da kendi hayatınızdaki düşmanlarınız olabilir. Onlara karşı mücadelenizi vereceksiniz arkadaşlarım. Ve açık arada mutlu oluyorsunuz. Bakın zaten siz zafer kazanıyorsunuz, öyle düşünüyorsunuz ama her şeye rağmen ne kadar bu durumda hani şu durumun mücadelesini verip bu durumda gururlu bir şekilde ben kazandım deseniz de onlar ayaktalar ve her an dönüp kılıçlarını alabilirler arkadaşlarım. Yani tedbiri elden bırakmayın derim. Ayın 30'unda her şey yolunda. Bakalım ayın birinde artık emeklerinizin karşılığını alamadığınızı düşündüğünüz, belki de bu ilişkide birkaç kişi yüzünden böyle aile tarafından da, aile diyemeyeceğim çünkü aile etkisi yok ama düşmanlarınız var. Düşmanlarınıza karşı belki de istediğinizi alamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Belki de ektiklerinizi biçemediğinizi düşünüyorsunuz. Ama bu kartın size şöyle bir uyarısı vardır. Bir bekleyin, bir zaman verin. Hala bir kazanma şansınız var. Emek vermeye devam ederseniz kazanabilirsiniz. Şuna bir kart çekeceğim ayrıca arkadaşlarım. Bakalım. Tılsım yedilisiyle burada anlatılmaya çalışılan durum nedir? Tılsım yedilisiyle burada anlatılmaya çalışılan durum nedir? Bir bakalım. Evet. Evet arkadaşlarım, daha ne söyleyeyim? Bak ne kadar güzel. Kupa onlusu. Ailecek mutlu bir gün. Belki de istediğiniz, böyle hasretini çektiğiniz aile çok güzel bir şekilde sizin olabilir. Ama emek verin, savaşmayı, mücadele etmeyi bırakmayın. Bu hayatınızda neyse çok istediğiniz bir şey var ve bu kesinlikle güzel haberlerle size gelecek mantıklı bir şekilde ve siz kazanacaksınız istediğiniz mutluluğu. Ama bunun için gerçekten gerçekçi olup belli bir süre durup yeri geldiğinde hareket etmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Hareket edip emek vermeniz gerekiyor. Mücadele etmeyi bırakmayacaksınız. Emek vereceksiniz ve gerçekçi olacaksınız. Mantıklı olacaksınız ve istediğiniz mutlu bir aile hayatına kavuşacaksınız arkadaşlarım. Ex partnerler içinse şöyle söyleyeceğim. Evet, ex partnerden güzel bir haber alacaksınız. Her şey yolunda ama mantıklı davranıp böyle ileriye dönük bir şeyler isteyebilir ex partner. Siz bunun mücadelesini verebilirsiniz. Belki de o kişi bunun mücadelesini verebilir ve siz de bu kişinin mücadele etmesini istiyor olabilirsiniz ki o kişi de verecek zaten bunun mücadelesini.
Bu kişiler ya ateş grubu ya da hava grubu gibi gördüm. Tabii yükselenleri de olabilir. Ay burçları bile olabilir. Ona göre kendinize göre algılayın arkadaşlarım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Aylık tarot açılımınızla birlikte olacağım. Ay başında 1 Temmuz gibi. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, 15 Haziran 1 Temmuz aşk ilişki tarot açılımınızla birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ayrıca unutmadan güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Evet, <laughs> söylemeyeyim, sonra söyleyeyim onu. Evet, Kova burcu arkadaşlarım 15 Haziran 1 Temmuz arası aşk ilişki hayatlarında neler yaşayacaklar? Ve arkadaşlarım, ex partnerler geri dönecek mi? İlişkisinde sorun yaşayanlar bu sorunları aşabilecekler mi? Yalnızlar aşklarını bulabilecekler mi? Bakalım 15 Haziran 1 Temmuz. Evet, 15 Haziran 1 Temmuz Kova burcu arkadaşlarım neler yaşayacaklar aşk ilişki hayatlarında? Evet, dünyalar kadar mutlu olduğunuz bir günden bahsedebiliriz. Ayın 15'i gayet güzel. Hayatta ne istiyorsanız onlar sizin önünüze seriliyor ve siz hayatınızdan gayet memnunsunuz. Bir uykusuzluk dönemi 16'sında biraz uykusuz geçirebilirsiniz. Bu fazla çalışmadan olabilir, çok mutluluktan uyuyamamış olabilirsiniz. Öyle düşünün. Her şey olabilir. Bolluk bereket içindesiniz. Her şey yolunda ya da çok fazla çalıştınız, ondan dolayı uyuyamadınız arkadaşlarım. Öyle de anlatayım. Bolluk bereket içerisindesiniz arkadaşlarım. Her şey yolunda. Evet. Bu arada kart buradan kayıyordu. Bunu şöyle alalım. Evet. Bolluk bereket içerisindesiniz. Gayet hayatınızdan memnunsunuz. Her şey yolunda ve güzel. 17. gün. 18. günde evet hala aynı şekilde çok güzel, mutlusunuz. Hayatınız bu arada bir burcunuzda bir şey olmuştu. Nasıl söyleyeyim? Bir tutulma olmuştu. Şu an hatırlayamıyorum. Evet arkadaşlarım, bolluk bereket içinde yaşayacağınız bir günden bahsedebiliriz. Ayın 18'i. 19'unda arkadaşlarım böyle iç sesinizi dinleyeceğiniz, böyle kendinizi huzurlu hissedeceğiniz ve eğer bir konuda da kararsız kalmışsanız arkadaşlarım, iç sesinizi dinlediğiniz zaman o iç sesiniz size doğruyu söyleyecek, doğru yolu gösterecek. O yüzden arkadaşlarım mutlaka ama mutlaka bir iç sesinizi dinleyin. Bu anne figürü de olabilir aynı zamanda. Belki de anneyle alakalı bir durum olabilir. Anne ve babayla. Bu patron figürlü bir kişi de olabilir.
Ya da özel bir kişi de olabilir. Yani nedir bu? Hakim, savcı, böyle ya da bir şirkette CEO gibi düşünün. Öyle bir kişi olabilir bu özel kişi hayatınızdaki. Ya su grubu ya da toprak grubu olabilir. Kılıç Kraliçesi böyle bu kişilere karşı böyle gardınızı alacağınız ya da mantık yapacağınız bir günde bahsedebiliriz arkadaşlarım. Yani bu iki kişiye karşı mantık yapabilirsiniz ya da hayatınızda olmasını istediğiniz bir kişi özel kişi ya da diğeri de size akıl veren, size yardımcı olan bir kişi olabilir. Ya da bu kişiye karşı iç sesinizi dinleyip mantıklı bir karar almanız gerektiği konusunda karşı sizi uyarabilir arkadaşlarım. Evet, 22'si, ayın 22'si itibariyle biraz böyle kendinizi kötü hissettiğiniz, belki nazar, belki yalan, belki de ihanet, böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlarım. Ya da depresyona girebileceğiniz bir durum olabilir. Ya da anne ya da babayla alakalı bir durumda yaşayabilirsiniz. Ya da bir eviniz var, bir yuvanız var arkadaşlarım. Siz bu evin babasısınız ya da bir annesisiniz, öyle düşünün. Mantıklı karar veremediğiniz bir durumdan dolayı biraz üzülebilirsiniz. Öyle de düşünelim ilişki babında. Evet, 22'si mi oluyor? 18, 20, 22'si. 23'ünde böyle karar verme aşamasındasınız. Zaten size söylemiştim. İki konu arasında kararsız kaldıysanız mutlaka iç sesinizi dinleyin demiştim. Ama siz hala böyle kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz 23'ünde. Ya da iki şeyi aynı anda çok güzel idare ediyor olabilirsiniz. Bu nedir? Bu iki ilişki olabilir arkadaşlarım. İş ve aşk hayatınızı dengede taşıyor olabilirsiniz. Öyle de düşünebiliriz. Ve bir kupa kraliçesi var burada. Bu kişi dost, anaç tavırlı, dost, yardımcı, iyi niyetli bir kadından bahsedebileceğimiz gibi yani su grubu bir kişiden de bahsedebiliriz. Bunun çünkü kral ve kraliçelerin hiçbir zaman cinsiyeti yoktur. Yengeç, akrep ve balık burcundan bir kişiden bahsedebiliriz. Belki de çok sağlam karakterli bir kişiden bahsediyoruz. Sizin kazanıp kazanabileceğiniz en karakterli, en sağlam kişilerden bir tanesidir diyebilirim. Çünkü dostluğunda hiçbir zaman sizi yalnız bırakmaz. Sadakati söyleyemedim. Gerçekten sadakatli ve size karşı böyle sağlam duruşlu bir kişi olacaktır. Bu kişiye karşı pişmanlık yaşıyor olabilirsiniz. Belki de geçmişte yaşadığınız durumlardan dolayı olabilir. Ya da bu kişiyle evliydiniz. Bu kişi özel kişi olabilir ve onunla ilgili pişmanlıklarınız olabilir. Bakın kupalarınız hala ayakta. Yıkılmış olan kupalarınız var ama arkadaşlarım hala kupalarınız ayakta.
Hani bu yaşadığınız durum neyse belki de geçmişte yaşadığınız kötü durumlarla alakalı da olabilir ama bu kartın size kader çarkının şöyle bir uyarısı vardır. İyilik, olumlu iyilik ve güzellik ekerseniz aynı şekilde gelecekte olumlu bir şekilde sizin hayatınıza bu yansıyacak. Ama karma oluşturursanız arkadaşlarım aynı şekilde bu karma hayatınıza bir şekilde yansıyacak. Ki bu geçmişte belki de yaşanılan kötü bir dönemin sona erişi de diyebiliriz. Belki de bu kişiyle alakalı bir pişmanlığınız olabilir. Geçmişten getirdiğiniz, kararsız kaldığınız. Ve bakalım, evet önünüzü göremiyorsunuz. Bu karar aşamasındasınız ve karar aşamasında önünüzü göremiyorsunuz. Biraz böyle yüklerden böyle ezilmiş şekildesiniz. Çok fazla yük almış olabilirsiniz üzerinize. Ve bakalım, evet duygusal anlamda yeni bir başlangıç yapmayı düşünüyorsunuz ki yapacaksınız da. Bu kişiyle güzel duygusal anlamda romantik bir başlangıç yapıyorsunuz arkadaşlarım. Belki de geçmişte bu yoksunluğu yaşamış olabilirsiniz. Yani bu mantıklı karar verip bu pişmanlığı yaşamanın sonucunda belki de böyle duygusal bir başlangıç yapmakla alakalı pişmanlık yaşıyor olabilirsiniz. Ve evet, çok çalışıp çok emek vermeniz gerektiğini biliyorsunuz bu ilişkiyle alakalı. Çok fazla emek verir, çıraklık döneminden ustalık dönemine geçerseniz her şey yoluna girecek. Şöyle de bir hissiyat geldi arkadaşlarım. Geçmişte anne, yani aile bireylerinden dolayı bazı şeyleri, sonuçları kötü olmuş olabilir. Hani mantıklı davranayım derken yanlış yapmış olabilir ve o kişiyle alakalı yanlış tavırlar içerisine girmiş ve daha sonra bu yaptıklarınızdan dolayı pişmanlık duymuş ve bazı şeyleri düzeltmeye çalışıyor olabilirsiniz arkadaşlarım ayın 30'u itibariyle. Ve ayın birinde artık size yardım eli uzanıyor ya da siz birilerine yardım eli uzatacaksınız. Her şey çok yolunda. Belki de sevdiğiniz insana bu desteği vereceksiniz ve güzel bir birlikteliğe adım atacaksınız. İlişki babında da şöyle de düşünebiliriz. Artık bu kişiyle ciddi anlamda güzel bir birlikteliğe evet deyip hayatınızı kurabilirsiniz. Her şey çok yolunda, her şey çok güzel arkadaşlarım. Ama şuna bir kart çekeyim. Merak ettim tılsım altılısını, değil mi? Tılsım altılısıyla burada anlatılmaya çalışılan durum nedir? Tılsım altılısıyla burada anlatılmaya çalışılan durum nedir? Evet, kararsız kaldığınız bir durum var. Hani yardım edeyim mi, etmeyeyim mi? Bakayım. Para ikilisiyle burada anlatılmaya çalışılan durum nedir? Para ikilisiyle burada anlatılmaya çalışılan durum nedir? Para ikilisiyle burada anlatılmaya... Evet. Para konusunda birilerine yardım etme ya da bu ilişkide sağlam adımlar atmayı düşünüyor olabilirsiniz. Yeni böyle sağlam evlilik gibi ciddi bir birlikteliğe evet diyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlarım bir şey daha söylemek istiyorum. Öyle bir hissiyat geldi. Belki de hayatınızdaki bu su grubun olan, yani neydi? Yengeç, akrep ve balık burcundan birine ciddi anlamda böyle evlilik istiyor olabilirsiniz ve o kişiyi evliliğe nasıl söyleyeyim, ikna edemiyor olabilirsiniz. Öyle de görünüyor. Ve siz bununla ilgili çalışıyor olabilirsiniz. O kişiyi böyle duygusal bir birlikteliğe ikna etmek için çalışıyor olabilir ve zaman zaman da bu durumun altında birazcık böyle duygusal olarak çöküşler hissediyor olabilirsiniz ki ama sonrası karar veriliyor. Evet, bu ilişki ciddi yerlere gidiyor. Bu arada birçok gezegen retroda arkadaşlarım, o yüzden lütfen ciddi kararlar, evlilik, söz, nişan gibi ya da sözleşme gibi şeylere imza atacaksanız iyice okumadan atmayın ya da 15 Eylül'den sonra ya bu durumu bırakın. Sağlam adımların atılabilmesi için sağlam bir zamanda olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ki sizin ilişkiniz gayet ciddi. Belki de evli olanlar için şöyle de söyleyebilirim. Bu hayatınızdaki kişi eşiniz olabilir. Siz de yani şöyle söyleyeyim, eşinizle bazı problemler yaşamış olabilirsiniz zamanında ve bunları atlatmış olabilirsiniz ve ya da boşandınız, çünkü bir nikah görünüyor burada. O kişiyle yeniden evlenmeyi düşünüyor olabilirsiniz. Ya da arkadaşlarım bu ex partner ve geri dönecek ama bir türlü karar veremiyor olabilir. Siz bunu o kişiyi hayatınızda istediğiniz net, kesin, bolluk bereket içinde o kişiyle bir şeyler yaşamak istiyorsunuz. Ya da iki kişi var su grubu, öyle de görüyorum. Ve bu kişiyle yaşadıklarınız yüzünden pişmanlık yaşıyor olabilirsiniz. Yani herkes kendi hayatına göre algılasın bu şekilde. Yani ama o iki kişiden biri, tam bilemiyorum ama yaşı 30'un üstünde olan, yani kraliçe olan kişi, su grubu olan yengeç, balık, akrep. Bunlardan biriyle ciddi anlamda böyle yuva kurma açısından bir adım atacağınız görünüyor. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlarım. Aylık burç açılımlarınızla birlikte olacağız. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri seviyorum.